Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle draft oynayacağız. Bugün formasyonumuzu seçelim şimdi. Ve bugün şey gelmişti, transferler gelmişti video olarak arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz kanalımdan izleyin arkadaşlar. Ve formasyonumuzu seçelim. Buradan dört üç üçü mü seçsek, üç dört üç mü? Ben dört üç üç diyorum. Arayacak. Tabii ki de ama Ronaldo'yu almayalım. Isco'yu alsak şimdi daha iyi olur. Bir Ronaldo gelir zaten. Neymar. E, ve Bela bizim ligden. Hadi bir Suarez. Benzema. Benzema. Ve bu, buradan kim geliyor? Ve buradan da bakalım. Perez'i alalım. Fabinho mu? Gomez mi? Bizim ligden. Buraya işimize yarayacak. Marcos var. Ve stoperimizi açıyoruz buradan. Mascherano. Diğer stoperimizi açıyoruz. Buradan da Otamendi'yi aldık arkadaşlar. Buradan Pedro'yu mu aldık? Pedro bir dönem Barcelona'da oynadı biliyorsunuz. Sergio Roberto'yu aldım arkadaşlar. Buradan Asensio'yu alalım. Ve rezervi açalım arkadaşlar. Dodo bu ne yapacak? Ah, reklamlar hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Ve rezervimizi açtık. Buradan Insigne. Ve buradan bir rezerve daha açtık. Sneijder. Gitmesi söz konusu şu an arkadaşlar. Çok konuşuluyor. Bu da Muhammed Salah. Videomuzu izlediyseniz arkadaşlar zaten Salah'ın transfer olduğunu bilirsiniz. Muhammed Salah geldi. Liverpool transfer oldu arkadaşlar. kırk iki miydi neydi milyon ödendi arkadaşlar. Burada Ma- Marcelo mu? Bruno mu? Aslında Bruno da çok işimize yarar ya. Ben, ben Marcelo'yu alacağım arkadaşlar. Buradan David Luiz. Çok güzel bir stoper. Buradan Jonas. Ve buradan da Marchisio. Kartlarımızı açmaya devam ediyoruz. Buradan işimize yarayacak. Roberto var.
Ve buradan bu abimizi alalım, o da bak ya. Buradan da Vidal ve son olarak kalecimizi açıyoruz. Keşke orada Bruno'yu alsam. Sağlık olsun. Buradan da Manuel Neuer ve kadromuzu yapmaya başlayalım. yüz doksan biri deneyeceğiz ama bu kadroyla olmayacak büyük ihtimalle. O Marcelo bayağı verdi aslında da. Buradan bizim ligden biri gelseydi yedeklere çok güzel olurdu. Kimyayı yapamadık arkadaşlar. Maalesef olmadı bu. Ratingi bile yani yapamadık. Çok kötü yerlerde. Buradan Manuel Neuer'i alalım. doksan ikilik olsa daha güzel olurdu. İnsanları da aldık. Ve seksen sekiz rating oldu. Bir kez daha yapacağım arkadaşlar ve sonra videoyu sonlandıracağım. Buradan dört üç üç üç, dört mü alsam, üç mü alsam, hmm. Bunu almayacağım, bunu alacağım. Ve Messi. Messi ama Neymar'ı alalım. Messi gelecek. Hissediyorum. Messi gelmedi. Arkadaşlar kötü bir an yaşadık. Buradan bizim ligden Wellington'lar arkadaşlar. Ben yedirim olsam Jovetic'imi ben yedileri alalım. Ben Arfa benziyor. Ben Arfa'nın da Fener'e gelmesi gündemde arkadaşlar. Daha çok transferler isterseniz yorumlarda yazın. Buradan Cesc Fabregas. Arkadaşlar bu olmayacak gibime geliyor. Hemen bir tane daha girelim. Çok kötü kartlar geldi. Hemen bu son ama. Gelse yapacak bir şey yok. dört dört iki Gaitan alalım. Ve Messi, Messi. Arkadaşlar çok güzel. Messi geldi. Buradan da Fernando Torres. Ya yapma ya. Tabii koklatır mıyım diyor. Daha yeter diyor. Ve Isco. Buradan da Matuidi öldürmez arkadaşlar. Buradan da Pique.
Geçtiğimiz günlerde Messi'nin biliyorsunuz ki düğünü oldu arkadaşlar. Ona da bayağı bir futbolcu geldi. Juanfran. Ona gelenler arkadaşlar Puyol geldi, Daniel Alves geldi, Neymar geldi, Cesc Fabregas geldi, Romero geldi, bayağı arkadaşları geldi. Buradan Rodriguez. Çok güzel düğün oldu bence onun için. Bir sürü arkadaşları geldi. Buradan Nainggolan efsanelerden. Buradan Boateng var bizim ligden. Ve bir orta saha verse çok güzel olur. Insigne'yi alalım orta sahayla sol bek. Ve James Rodriguez. Başka bir şey isteseydim olurmuş. <laughs> Buradan Dolo'yu alalım. Belki sağ beke koyarız. Gelmezse sağ bek. Ben Kane. Kane de çok güzel bir santrafor arkadaşlar. Buradan Fekir. Güzel gidiyoruz şu an. Çok güzel. Bir bek versen Biglia'yı alalım. Defans orta saha. Ya bir bek ver ya. Bir bek bek. Buradan Bernardo Silva. Buradan da Baba. Buradan son kartımızı da açtık. Ve Sergi Roberto geldi. Güzel olarak onu belki sol beke çekeriz. Kalecimizi de açıyoruz. Maratona. Ve Sergi Roberto'muzu çekelim ve yüz seksen yedi şu an. yüz doksan bir yapamayacağız ya. Adamı. Buradan doksan üç. Ratingi önem vermedim. Burada arkadaşlar. Hemen çekelim. Ben seksen yediliği alalım. seksen sekiz mi hala? Şaka mı yapıyorsun? Maalesef arkadaşlar yüz seksen sekiz oldu. Bununla maç atalım. Ve öyle videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. yüz seksen sekiz bence kadro güzeldi ama mevkilerin yerine gelmedi. Ve Roma ile ilk maçımız. Rodriguez, James Rodriguez attı. El Shaarawy attı. Sonra James Rodriguez, Boateng, bir daha Boateng attı. En sonunda Muhammed Salah attı arkadaşlar. dört iki yendik. İkinci maçımız Bayern Münih'le. Bu ne ya? Çok zor.
Gaitan attı arkadaşlar bizden. Fernando Torres attı ondan sonra ve Boateng attı ve üç sıfır Bayern Münih'i eledik. Ve Chelsea ile hemen maçımızı yapalım. Pedro attı, Cesc Fabregas attı, James Rodriguez, Cesc Fabregas, Messi, Moses, Boateng'le üç dört yenildik arkadaşlar. Cesc, aa, Cesc Fabregas diyordum Chelsea'ye. Ve hemen geçelim, onlar gol paket zaten işime yaramaz. Dan yenildi, Juventus oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Bye.